Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte Google Play'den nasıl Alien Isolation yüklenir ona bakacağız. Biliyorsun, Alien Isolation burada hiç bulunmuyor. Buraya Alien Isolation yazınca da sadece bu Alien oyunu çıkıyor ama bunda Alien Isolation değil. Bunda sadece bu Alien oyununda kamerayla izliyorsunuz, o kadar. Zaten uygulamada hiç olamaz. Yani. Filmde zaten Alien Isolation filmi çıkıyor. Neyse, şimdi kitaplar gideceksiniz. Alien Isolation deyince Alien Isolation çıkıyor ama bu parayı kim alır?
Şimdi uyutuyoruz.
Bu ne?
Merak etme. İyileşecek.
Bilmiyorum. Neyse, hadi bay bay.
Biraz zamana ihtiyaç var.